Allah kahretsin. Efendim Şükrü Bey. Evet biliyorum beni bekliyorsunuz ama bugün buluşmayı ertelemek zorundayız. Yok banka yüzünden. Biz erkenden istedik ama istediğimiz nakdi ayarlayamamışlar. Malum miktar biraz yüksek olunca. Evet. Yo yo pazartesi ben size uğrayacağım efendim. Tabii. Oldu. İyi günler.
Namık, git bak bakalım şuna. Hali hal değil bunun.
Selçuk Bey mi?
Orada ne yapar ki öyle? Yoksa yine şey mi oldu? Bazen böyle sıtma tutar gibi oluyor.
O zaman yanına hiç yanaşmamak lazım abla. Sanki bilmiyorum.
Ne bileyim. Geçti gitti sanıyorsun. Yine başlıyor nöbeti. Yazık vallahi. Çok üzülüyorum ben bunun haline. Üf, toparlanamadı gitti.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.